Rabbimizin Ya Kadir esması, istediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten, istediğini istediği gibi yaratmaya muktedir olan, yerde ve gökte ne varsa hepsine kudreti yetiyor ve artıyor. Bildiğimiz, bilmediğimiz alemlerin tümüne ve onların hareketlerine intizam sağlayan şüphesiz Allah'tır Celle Celaluhu. Kadir için dileme, bir şeyi yapmak için mutlaka olması gereken bir şart değildir. Allah kıymeti şu anda da gerçekleştirmeye kadirdir. Eğer o bunu dilerse yapabilir. Ancak kıyamet şu an gerçekleşmediğine göre Allah bunu şu an için dilememektedir. Gerçekleşen her olay Allah'ın bilgisi dahilindedir. Amenna ve saddakna. Ve onun ol demesiyle meydana gelir. Yeryüzünde her yaprağın düşüşü onun izniyle, biliyor musun? Kainatta gerçekleşen her olay ancak onun dilemesiyle olur. O iman etmeyen bir kavmin yerine hemen yenisini getirebilecek güçtedir. Bak buyuruyor ki ayet. De ki Allah size üstünüzden, gökten veya ayaklarınızın altından bir azap göndermeye veya sizi bölüm bölüm böyle parti parti birbirinize düşürüp kiminizin hıncını tattırmaya kadirdir. Bak ki anlasınlar diye ayetlerimizi nasıl açıklıyoruz diyor Allah Celle Celaluhu. Semavat ve arzı yaratan onların benzerlerini yaratmaya kadir değil midir? Evet, onların benzerini yaratmaya her zaman kadirdir. O her şeyi hakkıyla bilen bir yaratıcıdır. Yasin suresinin 81. ayeti. Gökleri ve yeri yaratan, bunları yaratmakla yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücünün yettiğini görmüyorlar mı? Evet, o her şeye kadirdir. Gökleri ve yeri yaratan, bunları yaratmakla yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücünün yettiğini görmüyorlar mı? Evet, o her şeye kadirdir. Başka bir ayet, şüphesiz Allah onu yeniden döndürmeye güç yetirendir diye kardeşlerim ifade ediliyor.
Rabbimizin Esmaül Hüsna'sından Ya Kadir, Ya Allah Celle Celaluhu. Bu isim günde 305 defa istediğini yapmaya gücünü yetirmek için okunur. Ya Kadir ismini zikreden arzu ettiği her şeyde muvaffak, başarılı olur. Bir hastaya okunsa Allah'ın izniyle hasta şifa bulur. Her abdest aldıktan sonra kardeşlerim, abdest aldıktan sonra 100 defa Ya Kadir Ya Allah tesbihini okuyan düşmanına karşı zafer kazanır. Ya Kadir Ya Allah, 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 Ya Kadir ya Allah.